Düzenlemesi çok etkiledi mi çalışma, şu an yapılan çalışma?
Etkilemedi olur mu? Sanayiye gidiyoruz, bir buçuk saatte geliyoruz buraya. Parça almaya, cıvat almaya bir buçuk saatte buraya geliyoruz. Aynı şekilde bir buçuk saatte dükkana geliyoruz. Müşteriler gelmiyor. Artvin'den geldi adam, çabuk yolla bizi diyor, dükkana giremiyor.
Önceden kavşaktan dönüp giriyordu, şimdi Delikli Taş'tan.
Şimdi yukarıdan dönecek, yukarıdan da dönecek, kuyruğa girecek. Giderken zaten kuyruk aşırı derecede var.
E sen de turizm işi yapıyorsun. Şu an turizmde yoğun. Yolda nasıl? Çok sıkıntı yaşıyor musunuz?
Yaşıyoruz tabii. Özellikle taksiciler olsun mesela. Adamlar atıyorum müşterilerine yetişecek. elli T L'lik yere biri geliyor yüz lira, iki yüz, yedi yüz liraya da parça kalmadı değil mi?
Parça kalmadı zaten.
iki yüz üç yüz liralık masraf yapıyor.
Yani bura çok sıkışacak yani. Öyle bir ihtimal yok. Yani geniş bir alan yok yani şey yani. Yani terminal havaalanı şehrin dışına yapılır normalde. Her yerde aynıdır. Bizim burada da tam şey yapmışlar göbeğe. Çok kötü olacak yani. Hayırlısı olsun.
Buraya giriş yok. Parça almak için beş dakikalık yolu yarım saatte, bir saatte gerekiyorsa gidip alıyoruz, parçaya giriyoruz. O yüzden müşteriler de şikayetçi zaten. Niye arabamız geç çıkıyor diye. Biz anlatıyoruz ona yol bu şekilde diye ama yapacak bir şey yok yani.
Var sanayiye giriş, yukarı kavşaktan dolayı giriş. Buralarda yok. Yani buna yapacak bir şeyimiz var mı şu anda? Yok. Elinden gelen bir şey varsa yapmak lazım ama yani konuşmadan olacak olan bir şey değil bu iş.
Bizi etkiledi tabi abi ya. E, amatör değişecek adamlar yol uzadığı için gelemiyor.
Arabada bayan var.
Tamam, sakin konuş.
Ha, gel de konuş. Gel. Çık abi direksiyona. Vatanın oradan Deliktaş'a bir saatte git. Sakin konuş. Gerçekten konuş yani. Nasıl sakin konuşabileceğini çok merak ediyorum. Hiçbir şey demiyorum ama Allah görüyor.
Bir tur ne kadar sürüyor?
Bir buçuk saat.
Bize kimse sahip çıkmayan vaziyetimiz.
Bir turu kaç saatte tamamlıyorsunuz?
kırk beş dakikada vatandan durağa giderim.
Meydandan?
Meydandan otuz dakikada orada olsa bir saatte bir tur atarız.
Hayırlı.
Bu yol hemşerim. Bu insanlara bu yazın ızdırap etmekten başka bir şey değil. Yani çok ağır konuşmak lazım. Gece niye çalışmıyorlar? Yani gece havalar iyi. Gece çalışsa da bu yol bir an önce bitse de. Yani bu kadar terbiyesizlik olmaz. Burada turistler var, bu kadar insanlar var burada. Yani insanlara ızdırap etmekten başka bir şey bilmiyorlar. Bunların Allah dini yok zaten ya.
Duman geliyor duman dağını karlama. Duman da benim gibi meraklı ağlama. Yine geldi aklıma geliyor ağlamam. Yar yaylan uzun yolu.